Tamam, başlıyoruz.
Ondan sonra. Yine çıktı, yine çıktı.
Mutluyum, mutlu olacağım. Videoda mutlu olmak lazım. <laughs> Şu an buna bakıyorsun, mutlusun. <laughs> Yalancım. <laughs> Bak bir tane video izledim.
Bir.
Gerçek gülüşünde şuraların çiziliyormuş. Yalancı gülüşte buralar böyle olmuyormuş.
Yok ama.
Tamam, hadi. Bu bilgiyi de verdikten sonra başlayabiliriz artık.
<laughs>
<laughs> 3. Abi harbi düşüyor böyle.
Ama cidden gerildi lan.
İyice kulağa yedirelim. <laughs> Kolay gelsin Friends.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün var mısın yok musun oynayacağız. Bu oyunu
Şans oyunu, tamamen şans.
tamamen şans.
Bir de vereceğin kararlara bağlı.
Evet. Her şey şansa bağlı bu oyunda. Bu oyunu biliyorsunuzdur, var mısın yok musunu. Aslında oyun değil de bu televizyonda vardı.
Bir el Ümit, bir elde ben oynayacağım işte böyle.
Yok yok, bir el oynayalım. Uzun top dolu bir video olsun. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Böyle bir ana ekranı var. Oyna diyoruz. Lütfen başlamak için bir kutu seçin. Başta şanslı hissettiğimiz, kesinlikle 1 milyon lira bunda dediğimiz bir tane kutu seçeceğiz.
Seçtim bile.
Ne? 19 numara. 19 numarada 1 milyon mu var Mert?
Ne belli ya. <laughs>
Bilmiyorum, belki 2 numaradadır. Şimdi arkadaşlar burada amacımız küçük paraları bulup en sona büyük paraları bırakmak ve büyük bir parayla ayrılmak. Tamam. Şimdi bir tane kutu seçelim. Abi çok heyecanlı. Bence bu oyun daha güzel.
İlk ben seçeyim, sonra sen sıraya seçelim.
Bütün oyunlardan en iyisi bu. Bütün oyunların en iyisi.
Seçtiğim kutu 23.
PUBG'den daha güzel.
23.
23. Ortalama bir başlangıç. Yani sarıyı açtığın zaman ortalama oluyor. Tamam. Ben seçiyorum. Nedense 8 geçti içimden. Şu kızın sıfatına bakar mısın?
Benim içine 13 geçti.
250 bin liraya buldum. Tebrik etseniz. <laughs>
<laughs> Ama elendi o para.
Normalde o parayı sona bırakmamız lazımdı. Neyse, 1 milyon lirayı bulmadım.
İçinde 11 geçiyor şu an.
Herhangi bir tavsiyem yok. Karar senin. Kızın sıfatını sevmedim.
Hepsi mi büyük çıkıyor lan? <laughs>
Sakin oluyoruz, sakin oluyoruz, sakin oluyoruz.
Hepsi büyük çıktı ya.
12 numaramış. Parmaklarım öyle dedi. Aa bak gördün, gördün. Parmak şansı.
Hadi bir yarışmaya gidelim.
Parmak şansı.
Bir yarışmaya gidelim.
<laughs>
25 lira kazanalım, geri gelelim. Bak, bakmayacağım, basacağım.
Bir daha. Bir daha <laughs> yaptığımız işe bak. 18 numara dedi parmaklar. Oh. Aynen parmak şansı var oğlum. <laughs> 24 numara dedi parmaklar. Allah'ım 1 milyon lira var gibi hissediyorum, ben anlamadım. Şu an içimden 1 milyon geçiyor.
Ah, ah, korktum ha.
Aa, Ramazan Bey.
Ramazan Bey teklif için arıyor. 14.000 lira.
14 bin. Yürü git daha 1 milyon da gitmedi.
Yere git lan. 1 milyon liramız var daha burada.
Al. Ya yoksa?
Oy. <laughs> Mert hangisi?
İçimden
İçinden. Hadi. Parmak şansı, parmak şansı, parmak şansı.
13. 13. 13 geçiyor şimdi.
Oğlum parmak şansı.
İçinden 13 geçiyor.
Bak kötü bir şey çıkacak.
1 milyon çıkmadı.
Ah, ah. Oğlum çok şanslıyız lan. 250 bin, 200 bin, 50 bin. Bir de az paraları bulduk. Tamam.
Ya bırak seç bir tane.
14 dedi. Büyük şey parmak şansları. Ah, ah, 10 bin lira. Tamam tamam tamam. Şu ana kadar iyiyiz. Allah'ım. Parmak şansı.
İçimden bir ses. Yok.
20 diyor.
Yok 15 diyor.
Gayipten sesler duyuyor Mert. <laughs> Büyük bir rakam olabilir. Bence vazgeç. 100 bin lira çok kötü değil.
<laughs> Neresi çok belli. Şuradaki rakam oydu.
4 numara. 1 milyon lira yok. Bence yok 1 milyon lira. Ama büyük de bir para çıkabilir. Ama 1 milyon lira değil. 750 bin de olabilir.
Kesin 1 milyon lira var.
Ney?
Kesin 1 milyon var.
Bak abi dedim. 1 milyon değil ama 750 bin lira ya da altı olabilir dedim.
İki tane daha kutu açtıktan sonra Ramazan Bey bize bir teklif daha yapacak.
Ramazan Bey. <laughs> Şimdik 6. Parmak şansı. Az önce parmak şansı yapmadım. Bu yüzden 750 bin lira gitti.
2 lira çıktı.
Tamam.
2!
Parmak. 22 dedi parmak.
Bu yarışmaya 2 lira kazanmak için girdim.
<laughs> Hadi. Hadi Mert. Hadi lütfen. Lütfen. Lütfen.
<laughs>
10 lira çıktı. Abi kalbime inecek.
Ramazan
Buradan 1 milyon lira alıp gideceğiz.
Bey teklif için arıyor.
36 bin lira.
İyi teklif yaptı.
Almıyoruz lan, 1 milyon liramız var. Bence siz de öyle diyorsunuzdur.
Cidden mi?
Değil mi? Mal demeyin lan, sövmeyin lan. 1 milyon liramız duruyor.
<laughs> Ya kutumuzda şu en üstteki 1 lira varsa?
Ya bu kutularda 1 lira çıkarsa?
Orası başka.
İşte. 3 mü? Mert. Mert 1 2 3'te 1 milyon oluyor Mert.
<laughs> Geber.
Tamam. Neden 10?
Bilmiyorum ki.
Niye onu seçtim? Bence bu kutuyu açmalısın. Ben bakmayacağım abi, bakmıyorum.
<laughs> Bakacak şimdi. <laughs> 5 lira çıktı. <laughs>
Oh. Harbi bu video için mi ne? Çok şanslıyız ya. Geçen bu videodan önce bir kere oynadık.
21.
Kaç? 10 bin lira kazandık.
Kutudan 10.000 lira çıktı sadece.
<laughs> 21. 1 milyon değil bence. 1 lira.
1 lira.
Kutumuzda belki de 1 milyon lira var. <laughs> Abi.
Ne biliyorum belki 100 lira var. <laughs>
Belki de 100 lira vardır, evet. Hangisini açalım?
5.
Emin misin? Bak sana güveniyorum.
5.
1 milyon lira çıktı.
Senin ben sana dedim.
Abi şimdi en sonunda bu kutuyu açacaktı şimdi. Kutundakini değiştirecek hali yoktu ya. En sonunda değiştirebilirdik aslında.
Olsun. Evet. Hadi Mert, lütfen Mert. 17 mi? Emin misin?
Değilim. Hiçbir emin değilim. Bu şans Allah.
200 lira, tamam. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam. 500 bin liramız duruyor da. 500 bin lira.
Kutumuzu açalım bence.
Hayır, daha var, daha var. Oğlum 100 lira çıkabilir lan, manyak mısın? Sadece senin yol paran. <laughs> Hadi. Buradan en az 20 bin lirayla çıkacağız. Bence
Ben de mi seçmeye çalışsın?
beraber seçelim artık. Sona kalıyoruz.
Bence 9.
Tamam hadi 9 olsun. Şans, sana şans gelir umarım. Hadi hadi lütfen. Lütfen mal. Lütfen mal adam. Oh.
Aptal! <laughs> Ramazan Bey teklif 59 <laughs> iyi teklif yaptı ha.
Ramazan Bey. 59 bin lira. Abi çok iyi teklif yaptı, alsak mı?
Şunun üstünde ya düşün.
Ama 150 bin lira ve 500 bin lira duruyor.
Ya bunlardan birindeyse ne hal diyeceğiz?
Tamam. Bu son reddedil.
Bir dakika, eğer kabul ederse kutular, diğer kutularda ne olduğunu görebiliyor mu?
Sen kendi kutundakini görebiliyorsun sadece. Diğer yok.
Diğerlerindekileri göremiyor mu?
Sadece kendi kutunu görebiliyorsun.
Anca kabul edek gitsin.
Yok abi ya.
Oğlum yürü git. Son sırada 10.000 lira çıktı sadece. <laughs>
Arkadaşlar size soruyoruz. Şu kartlardan şurada bir yerde yazıyor. Devam edelim mi yoksa var mısın yok musun? <laughs> Sizce burada devam mı etmeliyiz yoksa kabul mü etmeliyiz?
Eğer şimdi devam edeceğim.
Videoyu durdurun ve ankete oy verin. Şu an oy verin.
Bence devam etmeliydiniz ya da devam etmemeliydiniz falan.
Evet. Videoyu durdurdunuz. Şu an devam ediyor. Biz reddedeceğiz.
Ben kabul edeceğim.
Hayır abi daha reddedelim ya. Bak video uğruna.
Oğlum yürü git.
Video uğruna yapma. Reddet.
İyi hak dedim. Ben sana soracağım ama çıkmazsa.
Sadece diğer kutulara bakmak istiyorum ben.
Biri seçelim.
Ne?
1.
Tamam bir olsun. Bir de kaç lira var biliyor musun?
500.
Oh, 400 lira da çıktı, tamam.
Ramazan Bey teklif 70.
Ramazan Bey! 71 bin lira.
Ben bunu kabul edeceğim. Daha uğraşamam.
70 bin lira. Var mısın yok musun? Kartlarda var. Var mısın yok musun?
Bence direkt kabul edelim. Çok güzel, çok güzel bir teklif.
Biz ne yapacağız?
Kabul edeceğiz.
Söylemiyoruz. Durdurun videoyu ve ankete oy verin.
Dururlar.
Tamam durdurdunuz. Bak durdurduktan sonra ya, durdurmuyorsunuz.
Durdurmadılar. Birisi hala izliyor.
Ankete oy verip ondan sonra durduruyorsunuz.
Birisi hala izliyor.
Böyle olmaz.
Kim izliyor oğlum bizi?
Hey izleyen, durdur videoyu ve ankete oy ver.
<laughs> Ben kabul edeceğim.
Durdurdum. Arkadaşlar kabul ediyoruz. Ankete oy verdiniz. Değiştirmeyin oyunuzu.
Kabul ediyorum.
<sighs> Tamam Mert. Ve 71 bin lira. Acaba kutumuzda ne vardı? Bekle. Bekle, şu an açıyor. Hadi.
50 bin lira kutumuzdaymış. 150 bin lira kutumuzdaymış.
150 bin lira kutuda çıktı.
<laughs> İki katından bile fazla biz.
Bekle bir saniye. Diğer kutulara bakabilsek ya. Diğer kutulara bakmak istiyorum ben, ne var ne yok ya. 500 bin lira kutudaydı ya.
Kayıt.
Arkadaşlar bu oyun bence çok güzeldi. Bu oyunun ikincisi gelsin. Var mısın yok musun ikincisi gelsin diyorsanız like atmayı unutmayın bak. Alttaki like'lara bakıyorum ben her zaman. Yorumlarınıza kesinlikle bakıyorum bak. Yorumlara kesinlikle bakıyorum. Alta küfür yazın. Lütfen küfür yazın alta.
Niye?
Allah'ını seviyorsanız küfür yazın. Ama çok da şey yapmayın. <laughs> Anketlerden diğer videolara ulaşabilirsiniz. Diğer değişik videolarımıza ulaşabilirsiniz. Bir de bu oyunun linki altta var. Bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, ondan sonra ne kaldı? Bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuradan gördüğünüz gibi tam şurada durayım. Şuradan şuraya koyayım da suratımı kapatmasın.
Kapatma diyor.
Şuradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Mert'in kafasında çıkan videoları da tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
Ne?
Bay bay.
Ne?
Bekle biraz bekleyelim de kafanda çıkan videolara tıklasınlar.